İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, 3 gün sürecek olan Terörle Mücadele Şube Müdürleri Değerlendirme Çalıştayı'na katıldı. 81 ilden gelen Terörle Mücadele Şube Müdürlerinin katılımıyla gerçekleştirilen toplantının açılış törenine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş, Bolu Valisi Ahmet Ümit, Bolu İl Jandarma Komutanı Albay Ömer Ersever ve Bolu Emniyet Müdürü Armağan Adnan Erdoğan da katıldı. Törene ayrıca 15 Temmuz'da başından vurularak gazi olan Terörle Mücadele Eski Daire Başkanı ve Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Turgut Aslan da katıldı.
Personelin koordinasyon tecrübesini
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu çalıştayda katılımcılara seslendi. Soylu, Türkiye'de terör örgütü PKK'nın sayısını 320'nin altına kadar düşürdüklerinin altını çizerek yaz-kış operasyonların devam ettiğini dile getirdi.
Evet, bugün Türkiye'de terör örgütünün PKK'nın sayısını 320'nin altına kadar düşürdük. Yaz kış operasyonlarımız devam ediyor. Eren 5'e başladık. Mağara mağara giriyoruz. Bulacağız ve onları imha edeceğiz. Burada hiçbir tedirginliğimiz söz konusu değildir. Ama Türkiye içerisinde vücut bulduramadıkları PKK terör örgütüne, güç veremedikleri PKK terör örgütüne, İran kuzeyinde ve aynı zamanda Suriye'de uluslararası destekle birlikte güç verdirmeye çalışıyorlar. Arkasında Amerika'nın olduğunu, arkasında Avrupa'nın olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve eskiden Türkiye'de olan terör kamplarını Suriye'de kurduklarını, oradaki aileleri tehdit edip o ailelerin çocuklarını PKK-PYD terör örgütüne kattıklarını, onlara uluslararası sistemden gelen aylıklarını verdiklerini hepimiz biliyoruz.
Bakan Soylu, Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde terörle mücadelede büyük mesafe alındığını vurguladı.
Meseleyi içeride Türkiye Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hakikaten terörle mücadelede büyük mesafe almıştır. Ama yığınağın Suriye'ye yapıldığını, Türkiye'nin Afrin, Cerablus, Azez, Mare, Çobanbey, aynı zamanda Tel Abyad, Resulayn bu noktalara yaptığı operasyonların temel anlamının burada yattığı, uluslararası bir sistemin hemen yanı başımızda kuzu postuna büründürmeye çalıştıkları, içerisinde kendi bütün karakterlerini barındıran canavarlar besleyen bir alan oluşturmaya çalıştıklarını hep beraber biliyoruz.
Teşekkür ediyorum.